Kimi de kendine fazla güvenir.
Gelmeyecekler herhalde. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tebrik ederim. Şahanesin. Seyredelim mi?
Bu oyunu bana dayım öğretti. En son ne öğretti biliyor musun? Senden iyi biri elbet bir gün karşına çıkacak dedi. Yenemeyeceğin biri. Sana kapıyı açtığı anda bileceksin yani dedi. Büyük kumarbaz işte o zaman o kapıdan girmeyendir dedi. Kapıdan içeri girerken dedim kendime. Sen o adamsın işte. Benden hızlısın. Benden akıllısın. Benden acımasızsın. Meriç Bey'le ilk karşılaştığımda sormuştum kendime. Bir adamın 1000 tane yüzü nasıl olur? Olmazmış. Bir tane yüzü, 1000 tane maskesi olurmuş.
Sen de arttır. Gör.
Müzik çalıyor ki maskenin arkasındaki adamı duymayalım.
Oyna.
Odadan kimse çıkamıyor ki yan odaya, korumalı odaya kimse giremesin. Çünkü orada maskeli adam var. Büyük kuklacı var.
Bekle, açma daha. Tadını çıkaralım.
Oynamak zorundaydım, oynadım.
Aç şimdi.
Ama Kenan Birkan'a kaybettim. Neyi kaybettim Kenan? Her şeyi mi kaybettim? Konuş benimle. Konuş benimle.
Ezel Bayraktar. İtiraf etmeliyim, bugüne kadar oynadığım en iyi oyuncusunuz. Sadece benden daha iyi değilsiniz. Ne kaybedeceğinizi sormuştunuz. Gururunuzu, hayatınızı, beni kıstıracağınızı zannettiniz, kendinizi kıstırdınız. Beni yalnız bırakacağınızı zannettiniz, yapayalnız kaldınız. Ama daha da önemlisi, bu güzel kadının bana ihanet edeceğini düşündünüz. Ama siz ihanete uğradınız. Bir kez daha. Eşan. Eşan.
İyi bir oyun oldu. Oynadığım en iyi oyuncusun Kenan. Ama kapana kısıldın. Yalnız kaldın. Daha da önemlisi ihanete uğradın.
Temmuz!
Ali Temmuz'un yanına gitmedi. Dışarıda senin korumaları ziyaret etti.
Allah için kanım çekmedi desem yalan.
Buraya her şeyi bilerek geldik Kenan. Kapana kısılmaya gelmedik. Seni kapana kıstırmaya geldik. Dördümüz.
Eyşan. Niye? Niye?
Ölmesin diye. Suçluymuş, hainmiş. Gerçekten bilmiyorum. Ama bir kere öldürdüm zaten. Bir daha benim elimden ölmeyecek.
Sana söz vermiştim. Hiçbir şey yapmayacaktım. Sadece senin yanında yenmek istemiştim Ezel'i.
Siz çıkın şimdi.
Öldürdün beni.
E sen?
Sana yalan söylüyor, inanma ona. Kim katil? Bir onlara bak, bir bana. Katil kim? Gözlerinle gördün. Dur! Dur. Peki. Dur. Can.
Ne?
Can. Hani var ya, öz oğlum. Siz ne sandınız? Her şeyimi bir kadına teslim edeceğimi mi zannettiniz? Bir daha. Kenan Birkan'ı alt etmek kolay mı zannettiniz? Bir güvencem olmadan, son bir kozum olmadan buraya geleceğimi mi zannettiniz?
Yarım saatiniz var. Yarım saat sonra Temmuz Can'ın yanında olacak.
Kenan!
Ben yapmadım, o yaptı.
Blöf yapıyorsun.
Ezel Bey, sizinle 2 saattir oynuyoruz. Beni hiç blöf yaparken yakaladınız mı?
Ne istiyorsun?
Ben bu karta Can'ın yerini yazacağım. Siz de o karta Ramiz'in yerini yazacaksınız. Sonra kartları değişeceğiz. Siz ailenize kavuşacaksınız. Ben de intikamıma. Zaten benim başından beri istediğim tek şey oydu.
Nasıl yaparsın? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Şimdi gördün mü katilin kim olduğunu Eyşan?
Yaz.
Ezel gelme. Sakın gelme benim güzel kardeşim.
Git şimdi bu adrese. Kurtar çocuğunu, kimseye bir şey olmasın.
Kazanmanın tüm kurallarını biliyorum. Ama tüm kuralların canı cehenneme diyorum.
Acele etseniz iyi olur. Yarım saatiniz var.
Baksana kartına.
Cengiz? Can yanında mı?
Yanımda. Çıkışa geliyoruz. Arkadan girdim aldım şipşak. Gerçi Eyşan'ın yazısı biraz zor okunuyordu. Ama Can burada. Yanımda, güvende.
Oğlumu tehlikeye atacağımı mı sandın?
Kenan Birkan. Kaybettin.
Sizi mahvedeceğim. Biliyorsunuz değil mi? Un ufak edeceğim hepinizi.
Kimse kimseye bir şey yapmayacak Ali. Yeter bu aptal oyunlarınız, cinayetleriniz, silahlarınız. Oğluma gelmeden bitsin. Yeter. Kimseye bir şey olmayacak.
Duydunuz mu? Mahvedeceğim sizi.
Bekliyoruz.
Bekleyin.
Anne.
Mert nerede?
Eve gitmiştir.
Ezel. Bu sefer iyiler kazandı değil mi lan?
Oğlum.
Geldim anacığım, ben geldim.
Fotoğraflar yaptırdım bak.
Mert gelmedi mi hala?
Yok, aradı, geç geleceğim dedi.
Onca yıldan, acıdan, zaferden, yenilgiden sonra bu sefer iyiler kazanmıştı. Ben bakarım hanım, ben bakarım. Alo. Evet, burası.